Senin kirazların kırmızı. Kirazlara su verdim sabah akşam. Kapılardan geçtim, başka kapılara vardı hayat. Pencereme kondu gözlerinin kuşları. Benim bu pencerelere çiçek açtırmam yerindedir. Harcı aşk olan bilir. Çiçeksiz sürmez yuvası kuş olanın. Avucumla içirdim gözlerinin kuşlarını. Bakışınla doldu göz kuyularım. Bu benim sevincim, boydan boya senin eserin. Kirazlara su verdim sabah akşam. Evlerden geçtim, başka evlere vardı dünya. Enkazımdan kanatlandı yüzünün kuşları. Benim bu enkaza gökyüzünü çizdirmem yerindedir. Harcı aşk olan bilir, göksüz sürmez misafiri kuş olanın. Avucumla doyurdum yüzünün kuşlarını. Bakışınla doldu hayatımın düzü eğrisi. Bu benim sevincim, boydan boya senin eserin. Kirazlara su verdim sabah akşam. Yalnızlıktan geçtim, başka yalnızlığa vardı zaman. İçime kondu gülüşünün kuşları. Benim bu göğsüme kanat yapmam yerindedir. Harcı aşk olan bilir, kanatsız sürmez yalnızlığı kuş olanı. Avucumla büyüttüm gülüşünün kuşlarını. Bakışınla doldu bütün oluşlarım. Bu benim sevincim, boydan boya senin eserin. Kirazlara su verdim. Bildim bileli vermek aşk. Bir karşılıksız sene seni sevmek. Ellerime kondu gelişinin kuşları. Beklemenin toprağına gelişini ekmem yerindedir. Harcı aşk olan bilir, umutsuz sürmez gözü yolda olanın. Avucumla uçurdum gelişinin kuşlarını. Bakışınla doldu gözlerimin bulutları. Bu benim sevincim, boydan boya senin eserin. Kirazlara su verdim sabah akşam. Benim kirazlarım beyaz. Bu senin kirazların hep kırmızı. Unutmuş olmalı annen rengini saklamayı. Meylim kirazlarınadır. Tırnağınla kazırsan yaramı, sana süt günleri. Kirazlara su, içime aşk vesvesesi, kuşlarınla sen, yokluğunuz. Bu benim kirazlarıma kirazlarını bulamam yerindedir.